Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. <clears throat> Sallu ala <clears throat> şefî'i zunûbina ve kurrete a'yunina Muhammed. <clears throat> Allahümme salli ala seyyidina. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lana fihi velhamdülillahi rabbil alemin. Allah Azze ve Celle günümüzü hayırlı bereketli eylesin. Rabbimiz namazlarımızı, ibadetlerimizi, dualarımızı, zikirlerimizi katında kabul eylesin. Bizleri ve neslimizi Allah Azze ve Celle ölünceye kadar en doğru yol olan, dosdoğru yol olan sırat-ı müstakimde daim ve kaim eylesin. En büyük dua sırat-ı müstakim üzere yaşayıp o yol üzere ölmektir. Mevla bize bu duayı günde kırk defa yaptırıyor. Bizim aklımıza gelip acaba günde bir kere söylüyor muyuz? Namazda söylüyoruz ama acaba ne kadar şuuruna varıyoruz? Ne kadar manasını düşünerek söylüyor. Allah kırk kere söyletiyor onu. O duayı bize Allah yaptırıyor her namazda. Tamam mı? Onu yapmazsan zaten namazın olmuyor yani. O kadar önemli. İhdinas sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yola ilet diye Allah dua ettiriyor. O yol ki sıratallezine, o yol öyle bir yol ki en'amte aleyhim, nimet verdiklerinin yolu. Nimetin, hakiki nimet nedir? Dünya nimeti midir? Eğer dünyalık nimet olsaydı Nemrutların olurdu, Firavunların olurdu. Dünyadaki makam sahiplerinin olurdu, para baronlarının olurdu. En'amte aleyhim, hakiki nimet verdiklerini, yani peygamberler, yani şehitler, yani sıddıklar, yani salihler, Allah'ın veli kulları. Tamam mı? Bakın Fatiha suresindeki sıratallezine en'amte aleyhim bu kısmını Nisa suresindeki bir ayet açıklıyor. Bu ayette Allah-u Teala dört sınıf insan sayıyor. Peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler.
Nimet verilen kimseler işte bunlardır. Bunların yoluna bizleri ilet ya Rabbi diye dua ettiriyor Allah bize. Tamam. Evet. Çünkü asıl orijinal nimeti, hakiki nimeti onlar almıştır. Kalıcı nimet olan ahiret nimetidir. Dünyanın tamamı ahiretin yanında çok azdır. Dünyanın tamamı ahirete nispeten azdır. Neden? Çünkü ebedi olan hayat orası. Sonu olmayan hayatın yanında dünya ne kadar geniş kapsamlı olsa da, malı mülkü ne kadar fazla olsa da, değil mi? Ne olursa olsun yani dünyanın tamamı, dünyanın en çoğu bile ahirete nispeten azdır. Zaten Allah Azze ve Celle Kur'an'da bile bize bunu örnek veriyor anlayalım diye. Yani sizin dünyanızdan saydığınız bin yıl Allah katındaki ahiret hesabına göre bir gün diyor. Buranın bin yılı ahiretin bir günü. Yani ben bazen söylüyorum ya, Adem Aleyhisselam ortalama yedi bin sene önce mesela dünyaya gelmiş ilk insan. Yani bir hafta önce Adem Aleyhisselam hayattaymış. Peygamberimiz bir buçuk gün olmuş ayrı, aramızdan ayrılalı. Bir insan bunu söylese, yemin etse kefaret gerekmez yani. <laughs> Başı da ağrımaz. Tabii ama bunu söylemeden önce tabii bunu anlatman lazım insanlara. Neye göre bunu söylüyorsun? Allah katında bin yıl, bize göre bin yıl, Allah katında bir gün. Adem Aleyhisselam bir hafta önce hayattaydı. Evet. Dolayısıyla dünya tamamı ahirete göre çok azdır. Fakat imtihan odur ki dünyanın e, çoğu da azı da insanoğlunu ne yapıyor? Aldatıyor. Ya eyyühellezine amenu, ey insanoğlu, ey e, e, namazda okuduk ya estağfirullah. Ya eyyühel insan, ey insan, ma garrake bi rabbikel kerim. Kerim olan, yani cömert olan, ihsan sahibi, iyilik sahibi Rabbine karşı seni aldatan nedir? Ma garrake. Nedir seni aldatan? Yani neden Allah'tan yüz çeviriyorsun? Neden ahireti değil de dünyayı istiyorsun? Neden dünya nimetleri ahiret nimetlerinden daha ağır basıyor? Allah'ın sana vaat ettiğini, vereceğini, cennette senin için hazırlayacağı şeyleri yoksa beğenmiyor musun? Neden Rabbinden yüz çeviriyorsun? Nedir seni aldatan? Dünya. Dünya sevgisi. Dünyadaki oyun, eğlence. Bu insanların çoğu niye namaz kılmıyor? Müslüman değil mi bunlar? Müslüman. E niye namaz kılmıyor? Allah soruyor işte. Ya eyyühel insan ma garreke bi rabbikel kerim. Bütün nimetlerin sahibi benim. Sana keremli davranıyorum, ihsanda davranıyorum, iyilik yapıyorum. Neden namaz kılmıyorsun? Beş kişinin dördü namaz kılmıyor Türkiye'de. Beş kişinin dördü namaz kılmıyor. Ortalama istatistik bu. Araştırmalara göre. Niye kılmıyor? Müslümanım diyor.
Niye kılmıyor? Nedir seni aldatan? Nedir seni Rabbine secde etmekten alıkoyan? Secde, secdesizlik şeytanın yoludur. Şeytanın adetidir. Secdesizlik, secdeden yüz çevirmek, secdeye gitmemek. Bunu tabii insanlara söyleyince biraz yanlış anlayabiliyorlar bazen ama nefsine ağır da gelse hak bazen acı olabilir. Hak bazen acı olabilir. Nasihat bazen ağır gelebilir. Nasihat söylemek kolaydır da kabulü zordur. Nasihatı söylemek kolaydır ama kabulü zordur. Bu hepimiz için geçerlidir yani. Ama eğer nasihat haksa ve söyleyen gerçekten hak için söylüyorsa el insaf edip dinlemek lazım. Bir alimin sözü vardı, öyle diyordu yıllar evvel. Diyordu ki nasihat ihlaslı bir dilden insaflı bir kulağa ulaşan sözdür. Söyleyen Allah için söyleyecek, dinleyen de gerçekten onu nasihat almak için dinleyecek. İşte o zaman nasihat yerini bulur. Ben istediğim kadar anlatayım. Sen aman işte bir kulak tencere, bir kulak pencere dersen benim saatlerce konuşmam fayda vermez. Ama gerçekten nasihat almak için, öğüt almak için dinlersen bazen on yaşındaki çocuğun bile sözü sana fayda verir. Af buyurun ama bazen insan hayvandan bile ders alır mı? Alır ya. Alır. Bazen hayvandan bile insan ders çıkarır hayata. Yeter ki insan öğüt almak istesin, nasihat almak istesin. Birbirlerine nasihat etmeyen toplulukta hayır yoktur. Kendilerine nasihat edenleri sevmeyenlerde de hayır yoktur diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani nasihat çok önemlidir. Almasını bilene. Demek ki dünya bizi aldatırsa zarar ederiz. Hocam sonra başlarız ya. Sonra kılarız, sonra tutarız, sonra veririz, sonra yaparız. Hep sonra, hep sonra. Ama Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki helekel musevvifun. Yarıncılar helak oldu diyor. Sonra yaparım diyenler, erteleyenler helak oldu. Zarar etti, ziyana uğradı. Helekel musevvifun. Heleke, helak oldu demek. Yani zarar ettin. Hep sonraya sallıyorsun. Sonra yaparız ya. Daha erken, yaşım erken. He? Gencim, emekli olayım. Şu bu.
Yarıncılar helak oldu. Mezarlıkta yatanların çoğu yarıncılardı. Sonra yaparım diyenler, erteleyenler. Ahiret amelleri ertelenmez kardeş. Özellikle de farzlar. Belki nafileleri erteleyebilirsin. Nafileleri erteleyebilirsin. Ama farzlar ertelenmez. Farzlar ertelenmez. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenuttekullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve yarına ne hazırladığınıza bir bakın diyor. Bak. Vel tenzur nefsun ma kaddemet. Nefsin için, yani kendin için. Ne hazırladın ligad, yarına? Yani ahirete, mahşere, mizana ne hazırladın diyor Allah Azze ve Celle. Ey iman edenler bir bakın diyor. Kafir bakmaz. Allah ne diyor? İman edenler. Deminki ayette ne demişti? Ya eyyühel insan. Burada ne dedi? Ya eyyühellezine amenu. Bak çok manidar ha. Anlayın diye söylüyorum. Demin ne dedi? Okuduk ya namazda. İnfitar suresinde. Ya eyyühel insan. Ey insan. Mâ garreke bi rabbikel kerim. Seni Rabbine karşı, kerim olan Rabbine karşı seni aldatan neydi? Kafir de aldanıyor. Allah inkar ediyor, küfre düşüyor, şirke düşüyor değil mi? Allah onlara da tamamını hepimize soruyor Allah. Ama burada bize söylüyor. İman edenlere söylüyor sadece. Ey iman edenler, nefsiniz için, kendiniz için yarına ne hazırladığınıza bir bakın. Sadece bakın mı diyor? Veltenzur, bakın. He hocam baktım. He? <laughs> Yani çalış diyor Allah. Baktın ki zarar var, hesap kitap tutmuyor. Ulan battıkça batıyoruz. Hemen ne yap? Strateji değiştir. Geliştir. Ahirete çalış. Yoksa sadece bak. Diyor ya öküzün trene baktığın gibi bak. Bakıyorum. Sabah bakıyorum, akşam bakıyorum. Sadece bakıyorum amellerime. Başka bir şey yok. Bak ve geliştir. Kendini yetiştir. Ahiret için çalış, gayret et. İbadetlerini çoğalt, ilmini çoğalt, amelini çoğalt, ihlasını çoğalt. Bunlar bize kalacak Müslümanlar. Ha, bunları yaparken de tabii ki Rabbimizin rızasını düşünüp yapacağız. Sadece onun rızası için yapacağız. Sadece onun için yapacağız. E hocam ne demek? Yani biz zaten ibadeti Allah için yaparız. Ama Allah'tan başkasına tapmazsın. Eyvallah. Zaten Peygamber aleyhisselam da öyle diyordu. Ben ümmetim adına putlara tapacağından, yıldızlara, aya, yıldıza, güneşe tapacağından korkmuyorum ki. Allah Resulü diyor ben zaten bundan, ümmetim adına bunlar için korkmuyorum. Benim ümmetim bu yanlışa düşmez diyor.
Ümmetin genelinde söylüyor. Ümmetin bu yanlışa düşmez. Gerçekten de böyle. Müslümanlar düşmez yani bu yanlış. Ben ümmetim adına korkum riyadır diyor. Küçük şirk. Karıncanın ayak sesleri kadar gizlidir. Ümmetim adına ben bundan korkuyorum diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Ve gerçekten de Allah Resulü'nün korktuğu başına gelmiş. Ümmetinin birçoğunda şu anda riyakarlık var. Yaptığı ibadette gösteriş var. Verdiği zekatta, verdiği sadakada, yaptığı amelde gösteriş var. Sadece Allah için yapanların sayısı ne kadar? Karıncanın attığı adımlardan daha gizlidir. Şirk. Gizli şirk. Yani riya. Şirk ne demek? Allah ortak koşmak. Gizli şirk, riya. Yani Allah için yaptığın ibadeti birilerine göstermek, birilerine duyurmak. Bu da gizli şirktir. İnsan dinden imandan etmez ama yaptığın ibadeti yarın yüzüne çarparlar. Paçavra gibi atacaklar diyor hadis-i şerifte. Kim için yaptıysan git sevabını ondan iste. Sana burada sevap yok. Ne kadar acı verici bir şey ya. Vallahi bak, bak sadece niyete. Namaz kılıyorsun, niyetin bozuk olduğu için namazın yüzüne çarpıyorlar. Sadaka veriyorsun, niyetin bozuk olduğu için yüzüne çarpıyorlar. Hem paran cebinden çıkıyor, hem yarın ahirette yüzüne çarpıyorlar. Hiçbir şey karşılık alamıyorsun. Burada boşa namaz kıldın, boşa abdest aldın, boşa sadaka verdin, boşa Kur'an okudun. Niye? Birilerine göstermek için yaptın çünkü. Birileri duysun, birileri görsün diye yaptın. Kehf suresinin sonunda Allah ne diyor? Estağfirullah. Kul innemâ ene beşerun. Kul de ki Habibim, innemâ ene beşerun mislukum. Ben de sizin gibi bir beşerim. Ama yuha aleyye. Bana vahiy geliyor. Tek farkım bu. Bana vahyediliyor. Yani Cebrail aleyhisselama bir bağlantım var. Ara sıra görüşüyorum. <laughs> Bir muhabbet ediyoruz. Rabbinden bana ayetler getiriyor. Tek farkımız bu yani. Ben de yoksa insanım he. Ene beşerun mislukum. Aynı sizin gibi insanım ben de. Yuha aleyye. Ama bana vahyediliyor. Ennema ilahukum ilahun vahid. Bilin ki ilahınız tek bir ilahtır. O da Allah'tır Celle Celaluhu. İlahınız tek bir ilahtır. İlahukum ilahun vahid. Tek bir ilahtır. Femen, her kim ki yercu liqa'e rabbihi, Rabbine ulaşmak, kavuşmak isterse salim bir şekilde fel ya'mel amelen saliha, bir, ameli salih işlesin. Fel ya'mel amelen saliha, bir başka ve la yüşrik bi ibadeti rabbihi ehade, ve ibadetinde Rabbine hiç kimseyi ortak koşmasın.
Salih amel işlesin. O amellerinde de Rabbine kimseye ortak koşmasın. Yani Allah için yaptığın amele başkasını ortak katma. Ayet çok açık. Bu ayette Rabbim bizi riyadan sakındırıyor arkadaşlar. Kehf suresinin sonu. Allah bizi riyadan muhafaza eylesin. Riya amelleri batırır. Bak kibir insanı batırır. Riya amelleri batırır. Tamam mı? Unutmayın. Bunlar büyük günahtır. Kebairdendir. Kibir. Yani kendini büyük görmek. Başkalarını hor ve hakir görmek. Kendini büyük görmek. Allah'ın sana verdiği nimetleri, nimetin asıl sahibini unutup sanki kendindenmiş diye bilip insanlara tepeden bakmak. Bu insanı cehenneme yüzüstü götürecek bir ameldir. Kibir çok büyük günahtır. Kibir, riya, amele gösteriş katmak, birileri görsün diye yapmak. Başka? Ucup, yani kendini beğenmek. Bir insan kendini niye beğenir ki? Hayır, temeline bak, aslına bak, ham maddene bak. Ham madde ne? Necaset ya. Su ama nasıl bir su? Pis bir su. Temiz su da değil yani. He. Bak, aciziyete bakar mısın? Temiz su da değil yani. Pis bir su. Üzerine değdiği zaman namaz kılamıyorsun. Temizlemeden namaz kılamazsın yani. Pis bir su. Yani idrar gibi. Kan gibi. Pis. Ham madden o. Acziyetine bak. Nereden geldiğine bak ama insan kendini beğeniyor. Tepeden görüyor. Bakıyor insanlar değil mi? Ucup. Buna ucup denir. Kibir ayrıdır, ucup ayrıdır. İkisi de kebair günahtır. Büyük günahtır. Tamam. Bunlar büyük günahlardır. Bunlar İmam Gazali Hazretleri İhyasında bunları tek tek böyle anlatıyor. Tabi de, detaylı, teferruatlı. Bunlar diyor kalbin afetleridir. Bak dilin afetleri var. Kalbin afetleri var. Gözün afetleri var. Kulağın afetleri var. Elin afetleri var. Ayağın afetleri var. Midenin afetleri var. Anlıyor musunuz? Bunları o kitapta mübarek o kadar güzel anlatıyor ki ayetlerle, hadislerle destekleyerek böyle kendi ilmini de ortaya koyarak sana bunları çok böyle güzel anlatıyor. Okuyana, okuyana, kitaplardan ders çıkarmak isteyenlere İhya-i Ulumiddin, İmam Gazali'nin rahmetullahi aleyh en büyük eseridir o. Tamam mı? İşte bunlar kalbin afetleri kısmından he. Kibir, gurur, ucup, riya. Kalbin afetleri bunlar. İnsanı yüzüstü götürür. Allah muhafaza. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri.
Büyük Allah dostlarından. Bağdadi ne demek? Bağdadi ne demek? Bağdatlı demek. Tamam mı? Mesela Yusuf amca nerelisin?
Konya. Ben Bayburtluyum.
Bayburt. Bayburti mesela. <laughs> Yusuf'u Bayburti mesela sen. Bayburtlu demek, tamam mı? Bayburti. Sonunu böyle iyiyle uzatıyorsun. He. İşte bu Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bir gün tabi Evliya Allah'ın büyüklerinden yani. Allah dostlarının gerçekten büyüklerinden Cüneyd Bağdadi Hazretleri vefatından sonra bir gün rüyada görülmüş. Ha, rüyayla amel edilmez. Ama şeriata uygun olan rüyalar ne olur? Alınır. İbret için. Unutmayın. Bak, rüyayla amel edilmez ama şeriata, Kur'an'a, sünnete uygun olan rüyalar alınır. İbret, nasihat. Tamam? Ki Müslümanın, salih Müslümanların, Allah'a ortak koşmayan, samimi, ameli salih sahibi olan Müslümanların rüyaları peygamberliğin kırk altı parçasından bir parçadır. Unutmayın. Bir rivayette kırk dörtten bir parçadır diyor. Bir rivayette kırk altı parçadan bir parça. Nübüvvetten, yani peygamberlikten. Rüya çünkü Allah tarafından gösteriliyor ya. Peygamberlere vahiy Allah tarafından veriliyor. kırk altıda bir parça. Çok küçük de olsa o bile çok büyük ya. Peygamberliğin kırk altıda bir ne demek? Çok büyük iş. Ahir zamanda diyor ümmetimin salih müminlerin rüyası, o rahmani rüyaları diyor nübüvvetten kırk altıda bir parçadır diyor. Ya demek, fark ediyor musunuz? Etrafınızda öyle insanlar vardır. Belki size de olmuştur yani ara sıra <laughs> yanlışlıkla da olsa. Böyle rüyalarınız hayatınızda böyle ayna gibi çıkar. Ulan ben bu rüyayı görmüştüm ya. Mevla sana önceden gösteriyor işte. Bazen müjde oluyor, bazen uyarı oluyor. Tamam, bazen müjde oluyor, bazen uyarı oluyor. He, ama şöyle de karıştırma. Ulan ben bu olayı, bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum ya. Var mı yaşamayan bunu?
Dejavu.
Herkes yaşar. Değil mi? Hani simülasyon mudur? Lan ben bunu hatırlıyorum birden bir yerden. Ben aynı bunu yaşadım yani bu olayı. Diyorsun değil mi? He. O Kalu belanın eseri. Konu derin, girmeyeceğim şimdi. O yaşanmış. Ruhun onu yaşadı.
Bir de zuhuratta görüldü diyorlar.
Zuhurat ayrı. Bu dediğim ayrı. Bunu senin ruhun yaşadı daha önce. Sen tekrarını yaşıyorsun. Allah gösteriyor onu. Rüya da müjde olur, bazen uyarı olur. Tamam mı? He.
Rüya ile amel edilmez ama şeriata uygun olan rüyalar alınır. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'ni rüyada görmüşler. Demişler efendim hal nasıldır, ahval nasıldır? Mübarek buyurmuş ki dünyada yaptığımız hiçbir şeyin faydasını görmedik. Sadece gece teheccüd vakitlerinde kıldığım iki rekat namaz var ya, beni o kurtardı. Cennetteki dereceleri de beni o vasıl eyledi. Teheccüd vakitlerinde kılınan namazlar. Gece namazlarından bahsediyor. He, bu demek değil ki hocam yani farz namazlar fayda vermiyor da teheccüd mü veriyor? Zekat fayda vermiyor da sadaka mı veriyor? Ramazan orucu fayda vermedi de pazartesi, perşembe kandil oruçları mı fayda verdi? Değil. Tabii ki farzların yerini hiçbir şey tutmaz. Ama burada işte bize bir ders var aslında. Gece ibadetinin önemi. Sadece Allah Azze ve Celle'nin seni gördüğü, bildiği vakitte hiç kimseyi ibadetine ortak koşmadan o seher vaktinde Rabbinle baş başa kalmak. Çok büyük iş. Yani o ibadetin ne kadar büyük olduğunu ve gerçekten kabirde insana ne kadar fayda sağladığını gösteriyor. Teheccüd namazı kabirde yoldaştır arkadaşlar. Kabirde nurdur. Gece namazları kabirde nur olacak. Kabir aydınlatacak. Cennet bahçesine çevirecek. Ne demek ya? Allah Azze ve Celle kadar vefalı kim olabilir? Allah Azze ve Celle kadar yapılan iyiliğin karşılığını vermekte cömert davranan kim olabilir? Sen Allah için gece kalkacaksın, uykunu böleceksin, abdest alacaksın. Yani milyonda bir, yüz binde bir insana nasip olan bir şey, değil mi? Çoğu insana nasip olmuyor. Kalkıyorsun Allah için, abdest alıyorsun, uykunu bölüyorsun. Sonra belki üstünü değiştiriyorsun, üşenmiyorsun, bir de namaz kılıyorsun. Sonra Allah'a yalvarıyorsun, dua ediyorsun, istiğfar çekiyorsun, tövbe ediyorsun. Ya Mevla bunu karşılıksız bırakır mı ya? Mümkün mü ya? Buna ihtimal veriyor musunuz arkadaşlar? Yüzde sıfır nokta bir ihtimal var mı? Vallahi yok. Fazla fazla verir. Efendimiz'e makamı Mahmud'un verilme sebebi nedir? Kur'an'da ne diyor Allah Azze ve Celle? فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَى اَنْ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. Habibim gece namaza kalk. Namaza kalk. Teheccüd namazına kalk. Teheccüd namazı kıl. Umulur ki Rabbin seni makamı Mahmud'a eriştirir o namaz vesilesiyle. Yani demek ki yüksek makam almak isteyen Allah katında derece almak isteyen teheccüd namazına kalkacak. Ha, yaz mevsiminde zor mu oluyor? Zor oluyor. Geceler çünkü kısa olduğu için yaz daha zor oluyor. Kışın daha kolay oluyor bu işler. Niye? Çünkü kış müminin baharıdır diyor hadis-i şerifte ya. Kış müminin baharıdır. Gündüzleri kısadır, oruç tutar. Geceleri uzundur, ibadete kalkar. Kışı müminin baharıdır diyor Allah Azze, Allah Resulü Aleyhisselam. İlkbahar demiyor ha, yaz demiyor, kış diyor. Müminin baharı kıştır.
Gerçekten de böyledir yani. Allah Azze ve Celle bizleri e, o makama eriştirsin arkadaşlar. Öyle dua edelim. İşte Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine verilen bu e, makamlar, bu güzellikler gece kalk, vakti kalkıp seher vaktinde kıldığı namazlar dolayısıyla ne olmuş? Kendisine verilmiş. Yani bize kalacak olan salih ameller arkadaşlar. Unutmayın. Dünya değil. Dünyanın tamamı ahiretin yanında boştur, azdır. Allah Azze ve Celle bir kulunu severse onu dünyaya dalmaktan korur. Bak unutmayın şu sözü. Yanlış anlamayın sakın. Allah bir kulunu severse onu zengin kılmaz, zenginlik vermez değil. Allah'ın çok sevdiği zengin kulları da vardır. Hayır hasenat sahibi, zekat veren, değil mi? Kur'an kurslarına yardım eden, akrabalarına el uzatan, yetimi, yoksulu doyuran, ihtiyaç sahiplerine gözeten zengin yok mu? Var. Allah sayılarını artırsın. Rabbim onların ticaretini lentebur eylesin. Bereketli kılsın. Gerçekten öyle. O insanlara Allah verdikçe versin ki ümmete faydalı olsunlar. Ama o cimriler, eli cebine gitmeyenler, cebinde akrep taşıyanlar, sürekli mal biriktirme peşinde olanlar ve tuhabbunel mâle hubben cemme. Siz diyor mal biriktirmeyi çok seviyorsunuz Allah Kur'an'da. Hep bire biriktireyim, habire üzerine koyayım. Yoksulu doyurmazsınız, yetimi gözetmezsiniz. Hayır, yoksulu doyuranları da işte yoksul doyurmaya teşvik de etmezsiniz diyor başka yerde. Hem doyurmuyorsun hem de doyuranlara da engel oluyorsun. Bu nasıl bir zihniyet? Var böyle insanlar. Yani bunlar da tabii imtihan. O da ayrı bir imtihan da. Efendimiz Aleyhisselam öyle diyor. Cömertlik güzeldir ama zengin de daha güzeldir. Peygamberin hadisi bu. Bak cömertlik güzeldir ama zengin de daha güzeldir. Onlara daha çok yakışıyor. Allah Azze ve Celle bir kulunu severse onu dünyaya dalmaktan korur. Yani dünya sevgisini kalbine sokmaktan korur. Mal verir, zenginlik verir ama kalbine sokmaz onu. Kalbine sokarsa çünkü onu elinden çıkarmaz o adam. Çıkaramaz, korkar. Cimrilik yapar. Cimrilik de haramdır zaten. Değil mi? Cimrilik de haramdır. Allah Azze ve Celle bizleri kendisine hakiki manada kulluk eden kullarından eylesin. İbadet ederken şirke, yani gizli riya dediğimiz o küçük şirk, gizli riyaya düşmekten Allah muhafaza eylesin. Unutmayın, zaten biliyorsunuz da hatırlatmakta fayda var. Bunu da söyleyeyim, bitireyim. Peygamber Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'nin her şeyden haberi olduğunu, Allah'ın her şeyi bildiğini, duyduğunu bize örneklendirirken şu örneği vermişti.
Karanlık bir gecede simsiyah bir kayanın, taşın üzerinde yürüyen simsiyah bir karıncanın attığı adımlardan Allah'ın haberi vardır. Başka kimin haberi olabilir? Şu söylediğim, şu verilen örnekteki başka kimin haberi olabilir? Issız bir yer, bir dağ başı, zifiri karanlık, gece, taş da simsiyah, gece de siyah, karınca da, karınca da siyah, adımları var, yürüyor. Allah'ın diyor ondan bile haberi var. Yani hiçbir şey Allah'a gizli değil. Kalbimizi ara ara kontrol edelim. İbadetlerde kimseyi ortak koşmayalım. Teşvik olsun diye bazen insanların gördüğü yerde namaz kılarsın. Teşvik olsun diye bazen çıkarıp insanların gördüğü yerde sadaka verirsin. Teşvik olsun diye Kur'an okursun. Teşvik olsun diye yardım yaparsın, komanya taşırsın, erzak dağıtırsın, market kartı dağıtırsın. Belki bunları videoya da çekersin. Belki bunları fotoğraflarsın paylaşmak için. Teşvik olsun diye, hayır sahipleri videoyu görsün diye, kalbi mutmain olsun diye. Bunları riya ile karıştırmamak lazım. Anlaşıldı mı? Bu meseleyi de ayırt etmek lazım arkadaşlar. Kalbini kontrol et. Kalbin seni zaten doğruya eriştirir. Tamam inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.